Günaydın arkadaşlar. Tekrar yine bir pazar günü. Bugün 4 Ekim 2020. Yeni yıla 2 ay kaldı. Allah'ın izniyle bu zor süreçte, bu zor seneyi bitirmemize 2 ay kaldı. Yani yeni yıl gelsin inşallah. Yeni yıl bize hayırlı olur hepimiz için. Şimdiden temennim o. Pazar kahvaltısını hazırlıyorum. Zeynep yatıyor daha. Kaldıramadım. Yani evi de toparladım. Çamaşırları da attım. Biliyorsunuz pazar günleri kahvaltı yapıyoruz, yani severek yapıyoruz. Çünkü yani ben eğer hani ölmezsem <laughs> ben buradan gidene kadar bu böyle devam edecek. Böyle alıştıracağım çocuklarımı da. Yarın öbür gün evlenseler de her pazar gelinlerimi, torunlarımı alıp bizim eve gelmelerini söyleyeceğim. Çünkü böyle şeyler hem ailede bağlılığı sağlar. Yani hem alışkanlık, yarın öbür gün ben gitsem bile Mete çoluğun çocuğunu alıp abisine gitsin. Yani öyle alıştıracağım çünkü. Böyle faaliyetler çok insana daha çok böyle bağlılık yapar. Yani güzel şeyler zaten bunlar. Maksat hem yani yemek değil aslında ama hani muhabbet oluyor, şey oluyor. Uğraşıyoruz. Sen niye yemiyorsun? Ötekine yeme diyoruz, ötekine ye diyoruz. Yani kavga olmuyor, onları çekmiyor diyor zaten. Yani onları bir çekse zaten <laughs> tam bir film oluruz. Ötekine bağırıyoruz. Yeme diye, öteki yemiyor. Yani çok zorlar yemek konusunda. Bu tost ekmekleri de çok büyük. Maşallah yeni bir tane tost makinesi almak lazım galiba ya. Bunu biz bayağı oldu alalı. Buraya taşındığımızda aldık galiba biz bunu. 5 sene oldu galiba. Zeynep, bu tost makinesi 5 sene oldu mu? Buraya taşındığımızda aldık değil mi biz bunu?
Neyi?
Tost makinesini.
Tost makinesi mi?
He.
Tabii.
Bayağı 5 sene olmuş.
Ne 5 senesi? Biz buraya 7 sene oldu taşınalı.
6 mı? Ay olur mu be? Biz zaten bir sene orada oturduk be.
E tamam. Kaç senedir buradasın? 6 sene oldu. Tamam 6 de.
6 seneden beri daha hani işimizi görüyor. Yani iyi çıktı. <laughs> Yani bunun üstüne 2 çamaşır makinesi, bulaşık makinesi yani gitti. <laughs> Bu daha gitmedi. Eyvah, ağzımda ısır, dilimi de ısırayım, bu da gitmez. <laughs> Şom ağzıyımdır bazı konularda.
Evet. İki tane ekmeği zor aldı. Bunlar büyük ekmek. Yandık. Her neyse. Sucukları keseyim bir yandan. Çocuklar sucuksuz, elemete sucuk hastası zaten. Büyük ihtimal 11. ayda. Zeynep neresiydi orası be? Gittiydik Mertlerle Almanya'da. Passau tarafına alışverişe geleceğiz 11. ayda. Kısmetse. Çünkü biz daha önceden oradan geçen sene alışveriş yaptıydık. Buradan daha uygun. Hani ama derseniz ki ya mazot, ama tamam mazot parasını falan ama hemen hemen aynı geliyor, hem gezmiş oluyorsun. Hem biraz daha hani gönlünü daha da elliyorsun. Mesela çok fark var buradaki fiyatlarla. O sene biz gittiğimizde mesela burada 3 euro olan şey, örnek veriyorum misal, orada 1,5 euro, yani yarı yarıya fark ediyor. Büyük ihtimal 11. ayda, yani neden 11. ayda diyorum? Çünkü Avrupa'da yaşayanlar biliyor, 11. ayda Weihnachtsgeldler ödendiği için <laughs> 11. ayda Passau tarafındayız. Ondan sonra enişte işte oraya gidelim bir gün kalırız falan bilmem ne. Ben dedim oğlum ne işimiz var o tarafta diye. Yok enişte illa gidelim, o taraf daha ucuz diyor. Hani daha uygun, hem kalırız bir gece otelde falan diyor. Aslen belli de değil açıkçası o durum. Yani hafta sonunu ayarlayıp hani cuma gecesi çıksa, örnek veriyorum, zaten Frankfurt buradan galiba yaklaşık 7-8 saat yanlış bilmiyorsam. Yani akşam gece 11 gibi çıksan mesela sabah oradasın. Gerçi öyle olmaz ya. Cuma gerçi ben erken çıkıyorum. Ya her neyse o gün bir gelsin de. <laughs> Yani şimdiden hesap yapmak iyi bir şey değil zaten aslında. Ama planlı olmak da her zaman iyidir. Ondan sonra videodaki yorumlarınızı okuyorum. Hoşuma gidiyor.
11. ayda sonra tatil var.
Ondan sonra bir yorum okudum, aklıma gelmedi ya. Telefonda çocukta. Tabii ki çocukların yanında sigara içmemeye çalışıyoruz.
Ha, yorumlara mı şey yapıyorsun?
İçmiyoruz da. Yorumlara şey yapıyorum. Zaten kesimi oldu. Yani sonuçta bu iyi bir şey değil. Tavsiye etmiyorum zaten ama yani bunu sonuçta yaş ilerleyen herkes iyi kötü kullanıyor. Yani kullanmasını istemeyiz ama sonuçta kullanılıyor. Evet. Nerede benim? Tamam. Ondan sonra Yani yorumlarınızı okuyorum tabii ki. Hoşuma gidiyor tabii ki bazı şeyler. Biliyorsunuz bu yeni kanal. Öteki kanalı Zeynep komple şey yaptı, kapattı. Artık bu kanalda sadece bizi izlemek istiyorsanız <laughs> mutlaka abone olun. Sizden ricam paylaşın. Ne kadar güzel bir kitleye yakalarsak videolar daha verimli oluyor. O zaman insan daha istekli oluyor. Açıkçası bu. Yani video izlendikçe mesela Zeynep daha canlı çekiyor. Yani eğer videoda bir sıkıntılı gidiyorsa o zaman Zeynep'in modu düşüyor. Hani böyle şeyler gerçekten hani moral istiyor açıkçası. Bu da sizler sayesinde tabii ki güzel oluyor. Her geçen gün daha iyi gidiyor. Bunu biz de görüyoruz buradaki istatistiklerde. Yumurtalarım civciv çıkacak, bir saatten beri kaynıyor. Yani biliyorsunuz bizim doğum günleri arda arda geliyor. Başta Zeynep, ondan sonra Oğuzhan. Yani hiç sevmiyorum işte o zamanı. <laughs> Arda arda geliyor. Benimki zaten Haziran'da. Mete'nin de Mart'ın sonu. Son günü Mete bize sürpriz yaptı Mart'ın sonunda. 31 Mart doğumlu Mert. Mert diyorum, ikide bir de kayınçom anıyor beni herhalde. Ondan sonra 31 Mart'ta doğdu Mete. 31'in gündüzü Zeynep hastaneye son kontrole gittiydi. Normalde Nisan'da Mete'nin doğumu. Ben de o zaman 4-12 vardiyası çalışıyorum. Yani öğlen vardiyası çalışıyorum. 4-12 dediğime bakmayın. Saat 2'de yani. Zeynep'in o gün sancısı tutmuş. Garibim bir de 11'e kadar beni beklemiş. Ben 10-10.30 gibi işten çıkıyordum. Eve geldim. Yarım saat uzaktı çünkü orası. Ondan sonra size laf anlatırken bakın yaktım. <laughs> Ondan sonracığıma beklemiş beni. Eve geldim, bu kıvranmış orada. Ne oldu dedi. Çok sancım var dedi. Dedim ne duruyorsun? Hastaneye gittik. Gecenin bir yarısı. Oğuzhan hemen o zaman kayınvalidemler daha burada dönmediydiler Türkiye'ye. Gecenin bir yarısı onlara bıraktık Oğuzhan'ı. Biz hastaneye. Hastaneye 12'de gittik. Saat 2 miydi? Kaçtı? 3 müydü? Mete doğdu. <laughs> Ondan sonra bir baktım zaten doğuma geldik sonuçta. Mert falan, hani annem falan almış, dayanamamışlar, gelmişler Oğuzhan falan. Bir de üniversite sabah işe gidecekti çocuk. Hani böyle şeyler güzel şeyler aslında. İnsanın yanında illa birileri olma. Çünkü o zaman Almancam hiç yok. Yani var ama bu kadar değil. Bir şeyler diyorlar, anlamıyorum, sinir oluyorum. Bir anda ikide bir de soruyorum Zeynep, hani eşim nasıl diye, iyi diyorlar. Merak ediyorsun. Ondan sonra dediler, babası içeri dediler. İçeri girdim. Odaya bir girdim, bir baktım. Bizim buzağı yatırmışlar oraya. Küçücük bir şey. Simsiyah kafa bir gördüm ama insan çok değişik duygular yaşıyor tabii ki. Verdiler kucağımı, sardılar beze, verdiler kucağıma. Bakıyorum çocuğa, şimdi ne yapacağım ben? Çocuk başladı mı ağlama? <laughs> Susturamıyorum. Buradaki de hiç umurunda değil hemşirelerin. Hani ağlıyor çocuk. Duyuyor, hiç umursamıyor. Hala bilgisayarda yazıyor. Sinir oluyorum bir de. Kadına dedim, affedersin kusura bakma, Türkçe küfür ediyorum bir de. <laughs> Bakmıyor diye. <laughs> En son dedim, ben dedim şey yapamayacağım buna. Hani bilemiyorum. Ondan sonra dur dedi, annesinin yanına götüreceğiz. Gittik, Zeynep bayılttırdılar. Ayılmış işte, mecbur emzirmesi, çocuğun karnı açmış meğer, ne bileyim ben. <laughs> Ondan sonra dedim Zeynep'e, ne yapacağız? Dedi annem gelsin, Zeynep söyledi. Hani eşim fazla anlamıyor. Annem dışarıda bekliyormuş. Ondan sonra annem gelsin lütfen dedi. Böylelikle ben çıktım. Kayınvalidem Zeynep'in yanına girdi. Ondan sonra ertesi günde şimdi bizim ne tecrübemiz olacak? Zeynep annesi diyor ki çocuk ağlıyor diye çıktım diyor. Ağzına diyor, parmağını soksaydın diyor. Karnı acıkmış meme sana ağrıdı. Dedim ne bileyim hani çocuk 10 kere çocuk mu doğurdu diyor.
Sen doğum hikayemi mi anlatıyorsun?
<laughs> He, aklıma geldi birden. Ondan sonra ertesi gün tabii bunları hastanede bıraktık. Ben eve gittim. Mert falan eve döndük biz. Oğuzhan'ı aldım ben. Eve geldim. Uyku tutmuyor. Ne yapacağım? Ondan sonra gecenin bir yarısı kime haber vereceğim? Yani insan sevincini de paylaşamıyor tabii burada bazen. Ondan sonra ertesi gün işe gittim. İş yerinde kulakları çınlasın, beraber çalıştığım Hamdi abi var. Hamdi abi aradım, dedim böyle böyle çocuk oldu. O gözün aydın falan bilmem ne. Ondan sonra dedi 2 gün bu haftayı bitir çalış. Ondan sonra Zeynep de eve çıkar zaten de evde urlabını yap daha iyi olur. Şimdi urlaba çıkman bir şey, hastaneye gidemeyeceksin. Hani kalamayacaksın. İyi tamam dedim ben de. 2 gün daha çalıştım ama ondan sonra Zeynep çıkarttık falan. Ama işte bu zamana geldik. Bu konuya nereden geldim bilmiyorum. Ben üçüncü çocuğu çok istedim. Zeynep maalesef istemedi.
Hani birazcık zengin olsam, hatta Zeynep'e her zaman söylüyorum. Ben şimdi iyi kötü azıcık tanıdınız. Ben her hafta loto oynarım. <laughs> Zeynep de her gün, her hafta zengin oluyoruz diye dalga geçer benimle. Ben de Shine'ı, yani bileti kızarak atarım gene çıkmadı diye. Hani param çıksa birazcık daha durum biraz daha iyi olsa. Çünkü devlet bakıyor. Ben hani Zeynep'e diyorum hani ben bu kelimeyi sevmiyorum gerçi. Ama hani evlatlık diyorlar hala. Çocuk edinmek isterdim. Gerçekten bir insanın hayatını değiştirmek isterdim. Çünkü hani farklı olur. Çünkü ben bazı videoları izliyorum böyle. Bu durumları paylaşmışlar YouTube'da falan böyle var.
Sıcak bak sıcak. Sıcak bak.
O kadar duygulanıyorum ki mesela en son bir tanesini izledim.
E git içeri o zaman.
Bayağı oldu izlediğim tabii ki. Afrikalı kendisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Yaklaşık 25 sene önce çocuk evlat edinmiş. Hem de 5 tane çocuğu varken yani. Ondan sonra gel zaman git zaman çocuğu bitmiş ama çocuk da beyaz. Öteki çocuk anlamış zamanında tabii, anlatmışlar ona. Çocuk evleniyor. Kız çocuğu oluyor. Kız da yaklaşık yani 4-5 yaşına gelene kadar hala devam ediyor. Evlatlık edinilen adamın doğum gününde bir kutu veriyorlar adama. Adam da işte hediye başlanıyor. Bir bakıyor. Çocuk tam yaklaşık 25-26 sene sonra evlatlık edinen adamın soyadını alıyor. Bunu da torunu veriyor. Yani torunu, adam bir ağlıyor, bir ağlıyor. O kadar duygulandım ki. Hani ne ekersen onu biçersin. Hiçbir şekilde çocuklarını, hatta çocuğa da işte şey yapmışlar, anlatıyor. Beni diyor kendi öz evlatlarından daha önde tutuyordu diyordu falan, anlatıyor böyle. Çok güzel bir durum. Hani ben de isterdim. Çünkü bir çocuğun hiçbir şeyden haberi yok. Bazı işte böyle, affedersiniz lafım söylemek zorundayım, böyle karaktersizler var. Çocukları bırakıp yuvalara. Yani çok kızıyorum o şeylere. Yani böyle bir şey yapmak isterim açıkçası. Yaparım da zaten. Ama şu an benim gelirim bunu karşılayamayacağı için yani başvursak bile olmaz zaten. Hani çünkü buna gelir istiyorlar. 3 çocuk var falan. Pişman biliyorsunuz bazı prosedürler var. Tabii ki onu aldığınız zaman oyuncak değil bu. Geri de iade edemezsiniz sonuçta. Yani her şeyi hesaplaman lazım. Ondan ben bazen böyle hep düşünürüm, hatta bazen Zeynep'e hayaller kurarım böyle. Ama Zeynep manyaksın sen der bana her zaman. Yo hani insanlık. Heh, lafı bu nerelere nerelere getirdik gene. Evet, 2, 4 sayarak yapıyorum bunları çünkü yemiyorlar. <coughs> Sonra kalıyor. Sinir oluyorum. O zaman çok kızıyor. Ondan sonra şunu da koyalım. Bu pazar bana kaldı kahvaltı ya. Yani hep gezini içerler. Ne olacak? Nasıl olsa Özgür yapıyor.
Düşemedik biz de kocaya. <laughs> Ey Allah'ım. Dur bakayım şimdi. Çok güzel. Bugün Ekim ayı ama gerçekten dışarısı sıcak. Allah'ın işine de karışmak <laughs> olmaz ama geçen sene bu vakitler yağmurdan geçilmiyordu. Ama işte mevsimler tersine döndü tabii ki. Olsa o televizyonu kız. Azıcık çıkarız. Bir Mertlere uğrarız tamam. Yani bugün rutin pazar zaten. Nereye gideceksin? <coughs> Zaten yarın işbaşı. Zeynep bu hafta da evde. Ne oldu oğlum? Acıktın mı? Tamam bekle bak bitiyor, az kaldı. Tamam mı? Bir olsun ben çağıracağım seni. Tamam mı? Aferin. Tamam. Çok dağıttım bu sefer ya. Niye böyle oldu? Ben normalde bu kadar dağıtmam. Zeynep dağıttı burasını. Kesin. Şimdi hemen şey yapsa videoyu editlerken bunları görecek. Başına taş düşse benden bileceğim diye. Ne yapayım? Benim bir lafım var, onu burada söylemeyeceğim. <laughs> Olmaz çünkü iyi karşılanmayacağını biliyorum. <laughs> Yanlış anlaşılacağını da biliyorum. Onun için kusura bakmayın, <laughs> o lafımı söyleyemeyeceğim. <laughs> Yani merak edin. Acaba ne diye? Bu video 10.000 izlenirse söyleyeceğim. <laughs> Bundan sonra böyle. <laughs> Ama öyle böyle değil yani laf. <laughs> Ben kahvaltıyı hazırladım. Ondan sonra Zeynep'i bekliyorum. Yani her zaman gibi kahvaltıda da bekletiyor beni. Zeynep! Hadi!
Hı. Hı.
Evet arkadaşlar, ben duşa girdim. Daha hazırlanmadım ama üstümü giydim ancak. Bu arada içerisi çok sıcak. Şu balkonu falan bir açalım. Hadi sofraya. Sofrayı komple abi. <laughs>
All of a sudden, things have changed, stay inside and we will survive. World isn't past.
Evet arkadaşlar, ben bugünkü videoyu bitirdim. Benden bugünlük bu kadar. Fazla da bir şey yapmadık. Ben Mete'yi uyuturken uyumuşum. Çok da belli oluyor halimden. Zeynep de uyandırmamış beni. Evde oturduk. Yani onlar oturdular, ben uyudum. Bu pazar günü de böyle geçirdik. İnşallah başka bir videoda görüşürüz. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Çok merak ettiğiniz sözümü merak ediyorsanız 10.000 izlemeden sonra söyleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın.